Türkiye'nin muhalefeti Akbelen'de niye yok? Olan da niye fırça yiyor? Hadi HDP doğulu, doğulu ya hani biz onu katmıyoruz içimize. O gelmiyor, bana ne sizin Muğla'nızdan diyor, kabul. Peki Babacan niye gelmiyor? Davutoğlu niye gelmiyor? Ümit Özdağ niye gelmiyor? Gariban Suriyelilere saldırmak kolay değil mi Ümit Özdağ? Gelsene yani. Bu memleket bizim değil mi? He? Memleketin hani birileri Şırnak'a, Diyarbakır'a gidemediği sen gibi sen de Antalya'ya, Muğla'ya mı gidemiyorsun? Ne ayak? Arkadaşlar hele şu İmamoğlu Rize'ye gidip valiyle papaz olan, Erzurum'a gidip bütün dünyayla papaz olan İmamoğlu niye yok yani Muğla'da, Akbelen'de? İzin mi alamıyor? Yüreği mi yetmiyor? Gördünüz mü? Livaneli geldi, Karlı Kayın Ormanı'nı söyledi herkesle, konuştu, sarıldı oradaki teyzelerime, amcalarıma, çekti gitti. En fazla üzeri kir olmuştur, pis olmuştur, is olmuştur, yıkar da geçiverir veya yenisini alıverir. Parası mı yok Livaneli'nin? Kılıçdaroğlu'nu yanında iki adamıyla ve Muharrem İnce'yi ite kaka Türk basını, Türk halkı oraya kadar gönderdiydi. Hani sahneye çıkıp da düğüne 5 dakika uğrayan önemli misafir gibi. Bunlar uğramış gidiyormuşmuş. Halk önünü kesti. Ne oluyor be? Bir kal bakalım şöyle 3 gün yanımızda bir dur. Hani geçen sene yangında 3 gün gömleğimi değiştirmedim diyen bakan vardı ya. Meğer o bile bir marifetmiş. Bunlar 3 saat bile durmadan şöyle bir uğrayıp gitmek istemişler oraya.